UyarıdanKaçanlar. Kur'an, gerçeğin insana mutlaka bir uyarı yoluyla ulaştığını bildirir. Bu uyarı bazen bir ayetle, bazen bir olayla, bazen de insanın vicdanında yankılanan bir hatırlatmayla gelir. Ancak Kur'an'a göre herkes uyarıyı aynı şekilde karşılamaz. Bazıları uyarıyı dinler, düşünür ve yönelir. Bazıları ise bilinçli biçimde uyarıdan kaçar. UyarıdanKaçanlar, gerçeği hiç duymamış insanlar değildir. Aksine hakikat kendilerine ulaşmıştır. Ne söylendiğini anlarlar, neye çağrıldıklarını bilirler. Fakat bu çağrı onların hayat düzenini, alışkanlıklarını ve kurdukları konforu tehdit eder. Bu yüzden yüzleşmek yerine kaçmayı tercih ederler. Kur'an bu kaçışı açık davranışlarla tarif eder. Uyarı okunduğunda yüz çevirirler. Hatırlatma yapıldığında alay ederler. Dinlemek yerine konuyu değiştirir, duymamak için gürültü çıkarır ya da meseleyi hafife alırlar. Bu tavır cehaletten değil, sorumluluktan kaçmaktan kaynaklanır. UyarıdanKaçanlar için asıl sorun bilginin yanlış olması değildir. Sorun bilginin gereğini yapmanın bedelidir. Çünkü uyarı kabul edildiğinde insan değişmek zorunda kalır. Yanlışı terk etmesi, alışkanlıklarını sorgulaması ve hesap vereceği gerçeğiyle yüzleşmesi gerekir. İşte bu yüzleşme onları rahatsız eder. Kur'an, bu profilin zamanla kalbi körelttiğini bildirir. Uyarıdan her kaçış bir sonrakini daha kolay hale getirir. İnsan, duymamak için kulaklarını, görmemek için gözlerini kapatır. Böylece uyarı artık rahatsız etmez hale gelir. Bu, mühürlenmeye giden yolun en belirgin adımlarından biridir. UyarıdanKaçanlar genellikle kendilerini savunma ihtiyacı da hissederler. Zaten biliyoruz, başkaları daha kötü, şimdi sırası değil gibi gerekçeler üretirler. Bu sözler hakikati reddetmek için değil, vicdanı susturmak için kullanılır. Çünkü uyarı sustuğunda kişi geçici bir rahatlama yaşar. Kur'an'ın bu profili anlatmaktaki amacı bir grubu damgalamak değildir. Amaç, insanın kendisine ayna tutmasıdır. Çünkü uyarıdan kaçmak bir anda oluşan bir durum değildir. Bu tercihlerin birikimidir. Kur'an hala kaçış sürerken insanı durup düşünmeye çağırır. Çünkü uyarıdan kaçılan her an dönüş ihtimali biraz daha zorlaşır. Ve Kur'an'a göre en büyük kayıp uyarının gelmemesi değil, uyarı geldiği halde ondan kaçılmasıdır.